Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar İstanbul'da şimdi deprem oldu arkadaşlar. Çok kötü yani. Böyle bir sallandı. Kötü oldu yani, korktuk. Ondan sonra tabi böyle bir şey yaptık yere. Ama tabi bir dakika değil de. Bir saniye, bir saniye sürdü. Ben oturuyorum burada arkadaşlar bilgisayar başında, basında, ay, başında. Ondan sonra bak şöyle oldu. Kitap düştü. Ondan sonra ben dedim ne oldu dedim, gittim bir baktım dört virgül yedi deprem olmuş İstanbul'da. Arkadaşlar hissedenler için, evde yıkılan için yani Allah dua ediyorum ki kimseye yaşatmasın böylesini. Daha kötüsünü yaşatmasın. İstanbul'a ne diyorum ya? Ne diyorum ben? İstanbul'a Allah yardım etsin yani bana da. <laughs> Allah'ım çok korktum ya, yemin ediyorum. Ya dışarı çıktık çıkmadık. Birazdan gideceğiz ama tabii. Korkuyorum. Arkadaşlar lütfen görüşürüz. Yorumlara yazın arkadaşlar. İstanbul'da olanlar. Onların videolarını beğeneceğim. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Hepinize Allah yardım etsin. Görüşürüz.